Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Ruslar TL'ye akın etti, Avro'dan daha değerli. Değerli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasında başlayan savaş sonrası Türk lirası Rusya'daki en değerli paralar arasına girdi. Moskova'daki döviz bürolarında Türk lirasının Avro'dan daha değerli olduğu görüntülendi. Avrupa Birliği ülkelerinin Rusya'ya yönelik yaptırımlarından ve Rus iş adamlarının mal varlıklarının doldurulması kararlarından Avrupa Birliği ülkelerinin para birimi olan avro, Moskova serbest piyasasında değer yitiriyor. Moskova'daki bir döviz bürosundan iletilen görüntüde Türk lirasının avrodan daha değerli olduğu ortaya çıktı. Moskova'da yaşayan bir okurun ilettiği görüntüye göre Türk lirası dolardan daha sonra en değerli ikinci para birimi. Moskova serbest piyasasında dolar 102 rubleden satılırken ikinci olarak Türk lirası 66,40 rubleden işlem görüyor. Türk lirasını 60 ruble ile avro takip ediyor.